Evet, kıymetli izleyenler, biz şimdi ayet-i kerimeleri metinden şöyle bir bitirelim. Önümüzde bir ayet daha var. Ondan sonra üzerinde toplayarak toparlayıcı bir ifadeleri toparlayıcı bir şekilde size takdim ederek meselemizi kapatmış olalım. En azından bu periyodu kapatmış olalım. Semadan indirilen yağmur gibi. O yağmurun içinde bir insan düşünün. Ve o yağmur yağarken şiddetli bir karanlık var. Ve o yağmurda gök gürültüsü çok şiddetli. Ve o yağmurda şimşek. Balıkesir'de yaşayanlar, özellikle ben son 8 ay içerisinde 2 defa böyle cidden beni sarsacak kadar şiddetli gök gürültüleri, şiddetli yağmur altında kaldım ve şimşeklerin çaktığına da şahit oldum. Şimdi böyle bir durumda, bu durumda olan bir kimse ne yapıyor? Münafık ise şayet, estağfurullah, bu durumda olan kimse yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim mine's-savâ'iki hazeral mevt. Yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim. Kulaklarına şu parmaklarını, parmaklarının uçları kastediliyor tabi. Parmaklarını şöyle tutuyorlar, kapatıyorlar. Neden? Mine's-savâik. O yıldırımlardan, o gök gürlemeleri, dehşetli bir şimşek çakması. O ondan dolayı hazerel mevt, ölüm korkusuyla, ölüm korkusuyla, yani o dışarıdan gelen sesi kulaklarını tıkıyorlar. Vallahu muhitun bil kafirin. Allah Celle Celaluhu kafirleri bütünüyle kuşatmıştır. Onların bütün bu hallerini bilendir. Onların gizlilerini, saklılarını, yaptıkları bütün işleri bilendir. Muhittir. Bütün fiillerinin hakimidir Allah Celle Celaluhu. Bütün fiillerine hükmedendir Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri. Şimdi burada münafık öyle bir psikolojisi var ki yağmurun altında normalde yağmurdan istifade etmesi gerekir. Yağmurdan istifade etmesi gerekir ve karanlıklar içerisinde ancak yağmurdan istifade edemiyor. Artı karanlıklar gök gürültüsü gibi geliyor ona, gök gürültüsü gibi geliyor o karanlıklar içerisinde Kur'an'dan gelen vahiy onu bu anlamda ürpertiyor. Ahiret, ahiret hayatı, yeniden dirilme, müminler arasındaki efendim o adaletli hayat tarzı, bütün bunlar onu sarsıyor. Ve yekâdul berku yahtafu absarahum. Öyle bir noktaya geliyor ki efendim şimşeğin çakması neredeyse yaktafu ebsarahum, gözlerini aydınlık böyle kapatıverecek öyle bir noktaya geliyor. Kullema edâ lehum, ne zaman ki efendim meşev fihi ve izâ azlama aleyhim, çevrelerini karanlık sarar. Bismillahirrahmanirrahim.
Kullama adaa lehum meşev fihi. Yürürlerken her ne zaman çevrelere aydınlandığında birdenbire ve izâ azlama aleyhim, yani şimşek çakar, aydınlanır, sonra birden karanlığın içine düşer, kâmû, kala kalırlar. Yani mesele şu, şimşek çaktığında çevrelerini görürler, sonra şimşeğin aydınlığı bitince birden karanlıkta kala kalırlar. İşte böyle durumlar yaşarlar. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri dileseydi elbette onların işitmelerini ve görmelerini iptal ederdi, yok ederdi. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri her şeye hakkıyla gücü yetendir. Şimdi biz sözü toparlayarak anladığımızı sizlerle paylaşmaya çalışalım. İnsan dünya hayatında vahiy ile karşı karşıya kaldığında amentü dediğinde, vahye amentü bil Kur'an, Kur'an'a iman ettim dediğinde onu bir nur kaplar. Problem yoktur o insan için artık. O insanın çevresinde olan biten her türlü hareketi, canlılarda ve cansızlarda Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine imanı sebebiyle o hareketlere ibretle bakar, imanı artar, teslimiyeti artar. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine bu yakınlaşmasından dolayı kalbinde bir sevinç olur. O yağmurdan bitkinin istifade etmesi gibi o ondan bereket bulur, bereketlenir. Bu mümindir. Buna mümin diyoruz. Bir de kafir var ki zaten bunu hiç görmez, reddeder, böyle bir şey de yaşamaz. Bir de münafık. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı özellikle zikrediyoruz. Çünkü o dönemde yaşayanlar mutlak örnektir ve kıyamete kadar da böyledir. Mesela günümüzde de münafıklar Kur'an-ı Kerim'i dinliyorlar. Kur'an-ı Kerim'in içindeki ayetleri anlam, mesela bazen diyorlar ki işte ben 3 defa Kur'an-ı Kerim'i baştan sona mealiyle okudum. Ancak öyle bir noktaya geliyorlar ki şunu kabullenemiyorum, bunu kabullenemiyorum. Şöyle bir inanca benim aklım ermiyor ve bir türlü imana yanaşmıyorlar. Kur'an'a temas ediyorlar. Kur'an bereketi onlara bir şekilde temas ediyor ama o bereket onların içlerine nüfuz etmiyorlar. Aksine o bereketle tanışınca ölü vereceklerini, yok oluvereceklerini, ellerindeki imkanların gidivereceğini zannediyorlar. İbn Selul gibi tıpkı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a teslim olduğunda sonra kendisi için bir hayal kuruyor. Mesela nedir? İşte ben teslim oldum ama bugün var olan Muhammed yarın yok olursa benim yaşadığım dünya ne olur? Basit bir endişe. Ve bu endişe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Onun İslam'a teslimiyetini iptal ediyor.
Bu manada, bu çerçevede sürekli endişe içinde yaşayan, korku içinde yaşayan, bulunduğu ortamda sürekli karanlıkların içinde gezen insan gibi olan bir insandır münafık. Vahyin içerisinde karanlıkta kalan insandır münafık. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri böyle bir akıbetten bizleri muhafaza etsin. Şimdi muhterem kardeşler, burada biz Medine hayatında Allah Resulü ile birlikte yaşayan münafıkları siyer dediğimiz Peygamberimizin hayatını anlatan bilgi alanında, ilim dalında gördük, okuduk, okuyanlarımız var, okumalıyız. Ve oralarda iyice görüyoruz ki münafıklar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ve müminlere daima hayatı sıkıntı olacak noktaya dönüştürmek için pek çok çabalar sarf etmişler. Yahudilerle el altından haberleşmişler. Mesela düşünün ki savaşa çıkılıyor. Bedir'de de oldu bu, Uhud'da da oldu bu. Mesela Uhud'da 300 kişi birden savaşa çıkıyorsunuz, 1000 kişi, birdenbire içinizden 300 kişi biz yokuz, bu oyunu oynamıyoruz. Geri çekiliyorlar. Bu müminlerin maneviyatını bozuyor tabii. Dolayısıyla münafıklar kendilerine zarar verdiği gibi müminlere de zarar veriyor. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyelim ki bir şey yapacak. Mesela Hendek Savaşı'nda olanlardandır bu. Müminlere işte böyle kuşatma altında kalırsak, mahsulümüzü toplayamazsak, satamazsak, falan keslerle iyi geçinmezsek, şöyle şöyle dünyada kazancımızı temin edemezsek aç kalırız, yaşayamayız. Çocuklarımız yarın herhangi bir savaşta mağlup olursak esir olur. İşte Muhammed Aleyhisselam vefat ederse, ölürse bizi kim efendim derler toplar. Dolayısıyla başkalarına köle oluruz. Sürekli böyle bir takım tezviratla, tahrifatla, yalan sözlerle, moral bozucu davranışlarla müminlerin hayatını karartmak için elinden geleni yapıyor. Burada söylemeye çalıştığımız, keşke sadece kendi nefislerine zarar veriyor olsalar idi münafıklar. Münafıklar münafıklıkları hasebiyle, münafıklıkları sebebiyle hem kendi nefislerinin dünya ve ahiretlerini karartıyorlar. Bir defa karanlıkta kalıyorlar. Şu üç ayet-i kerimede anladığımız kadarıyla münafıklar kesinlikle bir karanlık içinde yaşıyorlar. Ara sıra gerçekle tanışıyorlar ama gerçek hemen kayboluveriyor çünkü teslimiyetleri yok. Sonra vahyin o gürültüsü, o berrak şırıltısı onlara korkutucu bir şey gibi geliyor. Neden? Çünkü vahiy kıyametten söz ediyor. El-Kari'a Mel kari'a ve ma edrake mel kari'a yevme yekunun nasu kel ferâşil mebthûth. Bu sözü duymak istemiyorlar mesela. Kıyamet kopacak, insanlar işte havada kelebekler gibi dolaşacaklar, yok oluş sahneleri anlatılırken bu yok olmayı iptal olmak, hiçbir daha dirilmeden bir hayatın içine gitmek, yani hakikaten ölmek olarak görüyorlar. Dolayısıyla bir ölüm korkusu sarıyor onları. Yeniden diriliş diye bir şeyi yakalayamadıkları için dünyada yaşadıkları o hayat onlara, bir gün bitecek olan o hayat onlara hatırlatıldığı zaman hakikate teslim olmaktan kaçıyorlar. Ölümden korkan insanın yaptığını yapıyorlar. Bana ölümden söz etme. Etmeye devam ediyorsun, kulağını tıkıyor. Seni duymak istemiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra da kıyamete kadar bundan sonra da olacak olan bu. Yani bugün Allah'a teslim olmayan özellikle münafık karakterli insanların ölümle ilgili bahisleri ve konuları, ya şöyle neşeli bir şey aç, bu konulardan vazgeç dediğini çokça şahit olmuşuzdur. Allah muhafaza etsin. Halbuki ölüm Mevlana'da bir visal olarak, bir efendim şeb-i arus olarak dile getirilmiş kitaplarda. Yunus Emre'de hakeza Hakka kavuşmak olarak Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine yürümek, Hakka yürümek olarak görülmüş. Rabbi Zülcelal'e bizi ulaştırma konusunda engellerden bir engelin aşılması olarak görülmüş. Ama münafık asla bu fikre yanaşmıyor, asla bu fikri kabullenmiyor. Kendisi için ölümden sonra bir hayatı hayal edemediği için kendisine dünya hayatında iman kapılarını kapatacak eylemlere başvuruyor. En önemli alameti, geçen haftada ifade ettik, yalana başvuruyor. Yalan söylüyor konuştuğu zaman. Sonra ona bir emanet veriyorsunuz, bunu bir nimet zannediyor, kendisinin zannediyor ve emanete ihanet ediyor. Sonra söz verdiği zaman menfaatine düşkün olduğu için sözünde durmuyor. Alametül münafık selâsetun. Münafıkın alameti üçtür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor. Dolayısıyla güvenilmez, kuşkucu, her şeye karşı efendim bir kuşku düşüncesiyle yaklaşan, emniyet duygusu olmayan, aynı zamanda kişiliksiz, şahsiyetsiz, karakteri bu anlamda yerli yerine oturmamış bir insan tipi ortaya çıkıyor ki maalesef müminlerin arasında bu insan tipi aynı zamanda müminlere de zarar veriyor. Tarih boyunca zarar verdi müminlere. Bugün de zarar veriyor. Gelecekte de zarar verecek. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bu anlamdaki bir nifaktan bizleri muhafaza etsin. Allah Celle Celal ve Tekaddes Hazretleri. Bu anlamda Allah Celle Celal ve Tekaddes Hazretleri bize Aydınlık içinde yürüyüp giden bir insanken birdenbire karanlıkta kalmak istemiyorsak, kullama edâ lehum meşev fîhî ve izâ azlam aleyhim kâmû. Sonra o birdenbire karanlıkta ne yapacağını şaşırmış kala kalan insan konumuna düşmek istemiyorsak imanı teklif etmiş. Biz iman etmeliyiz. İman etmekle birlikte ameli teklif etmiş. Biz İslam'ı yaşamalıyız ve bu manada Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine yolculuğumuzu kazasız belasız ve kesintisiz götürmeliyiz. Dünya hayatı bizi ahirete ulaştıracak, bizi ahiret yolcusu olarak hazırlayan dünya hayatı bir araçlar, vesileler alanıdır. Bu anlamda bu dünya hayatının kıymetini bilmekte yarar var. Şimdi dilimin döndüğü kadar bu bahsi size aktardım. Şunu da vurgulayalım. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Bu cümleyle ilgili söz söyledik, bir daha söyleyelim. Öncesindeki cümleyle ilgili de bir iki cümlemiz olur da özellikle bu cümle La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. İdrak edilmesi gereken bir cümledir. Mümin bu cümleyi idrak edendir. Nedir? Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri'nin her şeye gücü yeter. İşte burada ayet-i kerimede de وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah dileseydi işiten kulaklarını işitmez olurdu. Parmaklarını kulaklarına götürmelerine gerek yok. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri dileseydi şimşeğin gözü efendim kör edecek ışığından insan gözünü kör etmek değil. Yani böyle şimşek olmadan da insan gözünü kör edebilirdi. Yani halbuki düşünse insan, kulağı yaratan Allah dilese kapatır. Gözü yaratan Allah dilese kapatır. Nitekim bu tarz imtihanlarla baş başa kalan yeryüzünde pek çok insan var. Bunlardan bir kısmı samimi mümin kardeşlerimiz. Var olan gözü de kaybediyorlar. Ve onlar şöyle inanıyorlar. Allah Celle Celaluhu'nun her şeye gücü yeter. Dilemiş olsa Allah Celle Celaluhu onları iman ettirir. Zorla imanın içerisine koyar. Ama yeryüzü bu manada bir imtihan arenasıdır. Rabbi Zülcelal onları zorla iman ettirse, gönüllü iman edenlerin kazançlarının bir anlamı kalmaz. Kazanmak ve kaybetmenin bir anlamı kalmaz. Sonra Allah'a kulluk etmenin zevki kalmaz. Haz, zevk gönüllü olarak yapılandadır. Gönüllü olarak kulluktadır. Zorla bir insana bir şey yaptırıldığında insan o şeyden haz almaz, tat almaz, zevk almaz, lezzet almaz. Halbuki kulluğun bir lezzeti, bir hazzı, bir tadı vardır. İşte bu münafıklar robot gibidirler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arkasında namaz kılıyorlar, namazdan haz almıyorlar. Lezzet almıyorlar. Robot gibi. Çünkü neden? Bunu Bir çıkar için yapıyorlar. Şahsi çıkar için, bir dünya için. Halbuki bir ahiret var. Öldükten sonra bir hayat var. Fakat bir türlü öldükten sonra hayata da teslim olamıyorlar. Bu manada sözlerimizi kapatmış oluyoruz. Allah Celle Celaluhu hayrı hakkı anlamayı bize nasip etsin. Hayrı anlamayı nasip etsin. Ayın durağı var burada. Bulunduğumuz noktada ayın durağı bu konunun, bu bölümün tamamlandığına işaret. Kur'an-ı Kerim'i tanıtırken söylemiştik, bir daha söyleyelim. Ayından ayına bir konu aktarılıyor. Bundan sonra Ya eyyühen nas ayetiyle önümüzdeki hafta Cuma günü sizlerle baş başa kalacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.